Merhabalar. Bugün Thomson seri P G elli beş B projeksiyon cihazını tanıtacağız. Bugün aldık cihazı on bir on bir indirimlerinden. E, Teknosa'dan aldık. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Açalım bakalım. YouTube'da hiç incelemesi yoktu. Thomson Türkiye Fransa'dan yeni girmiş bir firma ama yüz otuz yıllık olduğunu okuduğum bir firma internetten. Ama lazer teknolojisinin olması ve arkadaşlarım da önermesi sebebiyle bir projeksiyon cihazı almak istiyordum zaten. Bunda karar kıldık. Bakalım inşallah hayırlısı olur. Cihazı da sizlere tanıtmak istiyorum. Hayatım istersen bir de üstten çek kutuyu. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kutumuzu açtık. Tersten mi açtık? Niye böyle çıktı? Bir adet adaptör çıktı. Bir kablosu. Bu İngiliz şarj şeyi de var. Düzü de var. Evet. Kumandası bu şekilde. YouTube, Netflix, Prime ve Disney de içinde mevcut. Bu neymiş? Karanfil mi koymuşlar? Heh. Bu Evet. Cihaz böyle bir kılıfın içerisinde çıkıyor. Kılıfı açalım. Kılıfı açalım. Bismillah. Evet. Cihazımız ağır da kadife kaplama gibi yapmış. Cihazımız. İçerisinden cihazımızı böyle koyalım. Garantisi üç yıl arkadaşlar. Google T V destekli. Garanti belgesi çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Fransız malı zaten, kartede garantiye yazmış. Thomson projeksiyon cihazımız. Burada da herhalde bir e, kare kod koymuş kullanım kolaylığı açısından. Ve içerisinden iki adet de pil çıkıyor. Teşekkür ederim. İkinci aşamaya geçince e, odaya geçip kurunca ikinci aşamaya geçeriz. Sağ olun. Kapat hayatım.